Dolmalık lahana. Yapay zeka tariflerini deniyoruz. Niye süte soktuk, niye çıkartıyoruz?
Tavuk göğsünü parçalara ayırın.
Ayıralım ablacığım.
Süt dökün.
Ablacığım zaten süt vardı ben geri koyuyorum.
Yumurta ekleyin.
Ekledim.
Ve blender ile doğrayın.
Sen doğra ben parçalayayım blenderla.
Rendelenmiş bir patates ekleyin.
Patatesi rendeleyelim.
İnce doğranmış soğan.
Zaten çekiyoruz o yüzden ben büyük bıraktım.
Dilimlenmiş lahana.
Dolmalık lahana. Bulabildiğim en küçük lahana buydu.
Tatmak için baharatlayın.
Siz sadece baharat dökün.
Ve blender ile öğütün.
Bak bu sefer doğramadık öğütüyoruz.
Karışımı bitkisel yağla yağlanmış kağıdın üzerine koyun.
Hanımefendi yağlı kağıdı niye yağlıyoruz ki?
Üstlerine peynir dilimleri koyun.
Koydum.
Ve sıkı bir rulo halinde yuvarlayın.
Abi bu sarılmıyor ki. Aman pes ettim. Biraz ekmek içi vardı kuruttum onu koyayım bari. Heh şimdi sarılır gibi oldu.
Ruloyu 40 dakika pişirin.
40 dakikadan fazla pişirdim ama benimki böyle kızarmadı. Kantin gibi oldu bol kaşarlı tost var ya üf. Peki iyi değil puanım altı yoklukta gidebilir. Evde denemeyin.